Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine türev konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda türevin fiziksel anlamı ile ilgili olan testimizi çözeceğiz. İlk soruda x ekseni üzerine pozitif yönde hareket eden bir parçacığın t anındaki konumu xt ile gösterilmekte. Bu parçacığın t eşittir iki anındaki hızı nedir? Şimdi konumun türevini aldığımız zaman o bize bu ifadenin hızını veriyordu. O zaman biz öncelikle x'in yani konumunun türevini t'ye bağlı olarak türevini aldığımız zaman şöyle gelecek. üç t kare eksi dört. iki noktasındaki hızını istediği için x buradaki t yerine de iki yazdığımız zaman dört eksi dört gelecek. on iki eksi dörtten de hızını sekiz olarak buluyoruz. İkinci soruda x ekseni üzerine pozitif yönde hareket eden bir parçacığın t anındaki konumu verilmiş ve ivmesini istiyor. Şimdi hızın türevini aldığı, pardon, konumun türevini aldığımız zaman hız, hızın da tekrar türevini aldığımız zaman o da bize ivmeyi veriyordu. Şimdi öncelikle konumun türevini alalım. Burası üç t kare artı altı t artı iki geldi ve bu o bize hızı verdi. Hızın da tekrar türevini aldığımız zaman t'ye bağlı olarak altı t artı altı. bir noktasındakini dediği için t yerine bir yazdığımız zaman altı artı altıdan ivmenin on iki olduğunu buluyoruz. Üçüncü soruda doğrusal olarak hareket eden bir hareketlinin zamana bağlı xt fonksiyonu verilmiş ve hareketlinin ilk dört saniyedeki ortalama hızı kaç metre bölü saniyede, saniyedir? İlk dört saniye dediği için sıfır ile dört saniye aralığını soruyor bize. Şimdi ortalama hızda da şöyle diyorduk. Burada dördüncü saniyedeki konumundan başlangıçtaki konumunu yani sıfır saniyedeki konumunu çıkartıyoruz ve burada da yine aynı şekilde yani şöyle diyoruz aslında. Normalde mesela x eşittir vt şeklinde dediğimiz zaman bize hızını soruyor, ortalama hızı sordu. Ortalama hız veya ortalama buradaki e, o aralıktaki konumunun farkı bölü aynı şekilde zamanın farkı, yani konum farkı bölü zaman farkı diyeceğiz. Dolayısıyla buradaki dördüncü saniyedeki konumundan sıfırıncı saniyedeki konumunu çıkartacağım. Ve burada da aynı şekilde sürelerin farkı yani dört eksi sıfır diyeceğiz. Ve o bize V ortalamayı verecek. dördüncü saniyedeki konumuna bakalım. X'te burada T yerine dört yazarak x dördü bulalım. T'nin burada dördün karesinden on altı artı dört artı üçten yirmi üç geldi. Aynı şekilde sıfır saniyedeki konumuna baktığımız zaman da üç. Bölü dört eksi sıfırdan dört geldi. yirmi bölü dörtten de ortalama hızını beş metre bölü saniye olarak bulduk. Dördüncü soruda hareketlinin t saatte aldığı yol S T kilometre fonksiyonu verilmiş. Hareketlinin dört, dört ile beş zaman aralığındaki ortalama hızı V ortalama ve hareketlinin beşinci saatteki anlık hızı V A ise farkını soruyor. Şimdi öncelikle V ortalamayı bulalım. Şöyle söyleyecektik. Buradaki konumunun beşinci saniyede ve dördüncü saniyedeki konum farkına bakacağım. Yani S beş diyelim önce. Eksi S dört.
Bölü beş eksi dört bize V ortalamayı verecek. beşinci saniyedeki konumu t'nin karesinden burada yirmi beş, burası dört demiştik. dördün karesinden on altı, beş eksi dörtten bir, yani V ortalama dokuz geldi. Şimdi beşinci saatteki anlık hızı demiş. Bunun için de konumun türevini aldığımız zaman bize direkt hızı veriyordu. Anlık hızını veriyordu. Konumun türevini aldığımız zaman da hızımız buradan iki t geldi. Yani V A dediğimiz ifade buradaki anlık hızı beşinci san-, beşinci saatteki dediği için t yerine beş yazıyorum ve V A'yı da buradan on buluyorum. Bizden V A eksi V ortalamayı istemiş. Yani on eksi dokuzdan cevabımız bir geldi. Beşinci soruya bakalım. Ela adındaki bir öğrenci hareketinin zaman konum grafiğini incelemiş ve aşağıdaki işlemleri yapmıştır. Ela belirli işlemlerden sonra tanjant alfa sonucunu bulmuş. Buna göre öncülerden hangileri ile ifade edilebilir? Şimdi tanjant alfa dediğimiz karşı bölü komşu. Buradaki değer sonuçta X T grafiği olduğu için burada mesela üçüncü saniyeye karşılık gelen değer burası x üç. Burası ise birinci saniyeye karşılık gelen yer ise x bir. Dolayısıyla bu aradaki fark da nedir? x üç eksi x bir'dir. Bu aradaki fark ise zaman farkı, yani üç eksi bir. Dolayısıyla o tanjant alfayı bulurken aslında şunu yapmış. x üç eksi x bir, şöyle diyelim x bir dedik, bölü üç eksi bir. Yani aslında bize buradaki oran neyi veriyordu? Biraz önce de yapmıştık. Ortalama hızı veriyordu. Tanjant alfa bize buradaki ortalama hızı verdi. Buna göre öncülere bakalım. Birinci ve üçüncü saatler arasındaki toplam yer değişimi. Hayır, yer değişimi ile ilgili bir bilgi yok. Birinci ve üçüncü saatler arasındaki ortalama hızını direkt onu zaten söylemiştik. Aynı şekilde hız değişimi demiş. Hayır, bize sadece bir üç aralığındaki ortalama hızını verecektir diyoruz. Yani cevabımız yalnız iki geldi. Altıncı soruda fx fonksiyonu vermiş ve bir üç aralığındaki ortalama değişim oranı. Şimdi ortalama değişim oranı da şöyle yazıyoruz. Burası da mesela A noktası B noktası ise ortalama değişim oranı F B eksi F A bölü B eksi A'ya eşitti. F B'ye bakalım fonksiyonu, yani F üç şöyle yazacağız. F üç eksi F bir bölü üç eksi bir. üç noktasındaki değerine bakalım. F üç eşittir. Buradan yirmi yedi eksi üç artı birden yirmi dört artı birden yirmi beş. Aynı şekilde F bire bakalım. bir eksi bir artı birden burası bir geldi. üç eksi birden iki. yirmi dört bölü ikiden de ortalama değişim oranı on iki olarak geldi. Evet arkadaşlar, türevin fiziksel anlamı ile ilgili testimizi de tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Videoların devamını kaçırmamanız için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda eğer çözümlerimi de beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyelim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.